Papa Françesko, İtalya'nın Lombardiya bölgesinde yaşayan yaşlı ve hasta rahiplerle aynı zamanda Caravaggio bölgesinin episkoposlarıyla Kardeşlik Günü toplantısında bir araya geldi.
Hastalık değil, bir ayrıcalık dönemi olan yaşlılığı yaşıyorsunuz. Bu söz Papa Françesko tarafından İtalya'nın Lombardiya bölgesinin yaşlı ve hasta rahiplerine, Caravaggio bölgesinin episkoposlarıyla Kardeşlik Günü için toplanılması sırasında söylendi. Papa rahiplerin yaşlılık dönemlerinde müjdeyle tanışan Şimon ve Anna'yı düşünmelerini istedi ve hasta, yaşlı bireylerin yardıma muhtaç kişiler olmanın ötesinde toplumdaki kahramanlar olduğunu söyledi. Papa, Hristiyan yaşamında ve hizmetinde büyümek için gereken öz su sizlerden geliyor. Acı çeken ve çarmıhını taşıyan İsa'ya benzeme ayrıcalığını deneyimleyin dedi. Sözlerini hasta ve yaşlı rahiplerle ilgilenen episkoposluklara ve cemaatlere çeviren Papa, hastalarla ilgilenen bir cemaatin İsa Mesih'te kökleşmiş olduğunu belirtti. Son olarak Papa Françesko katılımcılara Rab'bin kutsamasını ve Meryem Ana'nın korumasını dileyerek kendisi için dua edilmesini istedi. Kardeşlik Günü vesilesiyle Milano Başepiskoposu Mario Delpini, Caravaggio'daki Santa Maria del Fonte'de gerçekleştirilen kutsal ayine başkanlık etti. Ayin sırasında Covid on dokuz salgını nedeniyle hayatını kaybeden rahipler için dua edildi. İtalya'da hayatını kaybeden yaklaşık üç yüz rahipten doksan ikisi Lombardiya bölgesindendi.